7 tane fil var burada değil mi İpek?
Evet, bu oyunu bilmiyorum.
Bu oyun değil ki. Şimdi biz bulduk. Bunlarla sen oynarken dedim ki ben bundan bir oyun yapalım hemen dedim. Bak şimdi bak İpek. Bak arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada sayalım sırasıyla küçükten büyüğe tam 7 tane fil var değil mi İpek? Hadi bakalım sayalım o zaman İpekçim. Kaç bu? 1. En küçük fil. Bu ikinci fil değil mi İpek? Ondan daha büyük.
3,
3. Ondan biraz daha büyük. Evet.
4,
Ondan birazcık daha büyük. 4. Evet İpek.
5,
5. Evet İpek.
en büyük.
En büyük değil. En büyük burada. 5'ten sonra o ne? Sonra 6.
6,
Sonra 7 ve en büyüğü İpek.
7.
İpek otur böyle. Evet. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben bunları karıştırıyorum. Sen küçükten büyüğe sıralayacaksın, tamam mı? Evet. Ben şimdi karıştırıyorum bunları. Evet, karıştırıyorum, karıştırıyorum.
Ben bakmıyorum.
Sen bakmıyorsun. Ben karıştırıyorum, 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 karıştırıyorum. Şimdi sen küçükten büyüğe bu filleri sırasıyla tekrardan dizeceksin. Tamam mı? Hadi bakalım. Bekliyoruz. Sen onları küçükten büyüğe diz bakalım. Evet, küçükten büyüğe diz bakalım. En küçükten başla İpekciğim. Sen nasıl başlarsan. Ya da büyükten küçüğe. Evet, iyi gidiyorsun. Büyükten küçüğe de olabilir. Nasıl istersen. Evet, nasıl istersen. Evet, güzel gidiyoruz. Bakayım. Sanki sıralamada birazcık karışıklıklar var İpekçim. Hı.
Bu?
Hayır. Yerlerini değiştir. En büyükten en küçüğe. En büyükten en küçüğe. İyi gidiyorsun ama birazcık şurada karıştırmışsın.
Burada mı?
En büyüğünü koymuşsun. Güzel. Bu en büyük. Evet. Bundan sonra bir büyük daha var buralarda bir yerde. Onu oraya koy.
Bu mu?
Evet, o ikincisi. Aferin. Aferin kızım. Çok güzel gidiyorsun. Bundan sonra bir küçüğü hangisi? Onu koy. Bir bak bakalım o mu?
O değil.
Evet, o değil. O da değil. O da değil. O da değil. O buldu. İpek buldu. Üçüncüsünü buldu. Evet, dördüncüsünü koy. Büyüklük olarak onun yanına onu.
1. Yok. 1 yok. 4. 4 de yok.
Evet.
3, 3.
Ya sırasıyla dizmeye devam et bakalım. Hadi küçüğe doğru devam et. Hadi İpek.
Doğru mu?
O en küçük ama aralardakini tamamla. Tamamla araları. Araları tamamla. Tamamla. Aa, sanki İpek bu bundan daha büyük. Şundan şu yer değiştirecek. Böyle yapalım. Hı. Şimdi oldu. Bundan sonrakileri de sen diz bakalım. Evet.
Bu doğru.
O doğru. Doğru. Evet. Evet.
Ay koyamıyorum.
Koyarsın. Dördüncüyü koydu İpek. Beşi koydu. Aa, o en küçük İpek. Yer değiştir. O en küçük olması lazım. Ondan onu yer değiştir. 6 ve 7. Tamamladın İpek. Büyükten küçüğe sıralamış oldun.
Evet.
Değil mi?
Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ve 7. Evet. Böylece filleri ne yaptık? Büyükten küçüğe sıralamış olduk İpekçim.
Evet.
Şöyle bir bakalım.
Oho.
O büyük fil. Filler nasıl ses çıkartıyor? Evet, onlar öyle bir ses çıkartıyor böyle. Diye ses çıkartıyor. Aferin sana.
Hayır, bu demir mi? Kırılır mı?
O demir. Demir kırılmaz. Sen hepsini dizmiş oldun. Aferin sana. Nasıl ses çıkartıyordu? Bir daha ses çıkart, videoyu bitirelim. Dur şuraya koyayım ben. Evet. Böyle yapıyor değil mi İpek? Nasıl yapıyor sen göster elinden.
Tamam.